Bunlar renk değişiyor mu?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber HAXPIER'in oyunu oynuyoruz, değil mi arkadaşlar?
Evet ve de ben varım tynrixvr.
Evet. Selamünaleyküm.
Kansu, yalnız şöyle bir sıkıntı var. Senin ismin Kansua.
Koda girecektik ya, yanlışlıkla adıma yaptım ama boş verin.
Kansu A yapmışsın. Kansu A. Şu ismini değiştir.
Sonra değiştirdik. Şimdi HAXPIER'in oyununa bakalım. Mükemmel bir oyun.
Burada gel.
Ama parama bakamıyorum HAXPIER.
<laughs> Çok iyi. Burada sanırım ilk geldiğimizde oyunda beş yüz paramız oluyormuş. Ben beş yüz parayla bunu aldım.
Evet. Ben gidip bunu aldım. Gece akşam.
Ben de. Ben zaten benim e, gorilla figür karakterim de böyle.
Oha! Ben daha yeni gördüm. Bu ne?
O ne? <gasps> Bu ne?
Kanka kafanı oynatsana. Abo içine gir.
Bismillah, bismillah.
Lan elim.
Halüsinasyon.
HAXPIER.
Ölme yeri değil mi? Öl, ö, şey, jumpscare yiyince ölme.
HAXPIER ben bir şey buldum. Bana bir painter painter verirsin artık. Evet öyle düşünüyorum.
Painter painter. <laughs>
Evet. Gel şuraya bakalım.
Arkadaşlarım şuna dokunalım hadi.
Hadi. <laughs> Oha ben dokunacağım. Evet buraya bakalım.
Oyunumuz çok kötü.
Selamünaleyküm.
O birisi geldi. Beni de buraya ekleyin lütfen.
Aa.
Ben de şuraya geleyim bak.
Heh, heh, ellerim niye yok?
Evet arkadaşlar öyle.
YouTube videosu çekiyoruz hal.
Aksi Bey abi beni buraya koyarsan çok sevinirim. Evet. Evet.
Gel gel, video çekiyor hepimiz.
Nereye bakalım? Nereye bakalım?
Ha. Kanka bence gel
E nereye mi bakalım?
Sus sen.
şuraya bak, gel. Şuralara bak, şuralara bırak.
Ben niye susuyorum? Cengiz,
Renkler çalışmıyor
Bilgisayar.
ırkçılık yapmayın.
arkadaşlar.
Bilgisayarımız mükemmel bir şey. yüz bin liralık bilgisayar.
Bunlar da yakında gelecek.
Evet. Gel.
Henüz daha yok bunlar.
Ben burayı çok korkuyorum. Canavardan.
Haydi gelin.
Ben jumpscare yemek istemiyorum ama neyse. Hadi.
Ben ama bak ben sırf video için yedim bilerek. Oha.
Kanka ben küfür ederim.
Bak bak bak.
Dokun dokun dokun. Aa bak hareket. Ha git. Ha.
Attım, koş al. Koş git al hadi.
Ne suçu vardı? Bu niye alıyor?
Bak kanka böyle böyle koşarsan hızlı oluyorsun.
Ah lan lan. Ha korktum. Alan dışına çıkıyorum.
Lan ne oldu?
Hadi.
Alan dışına çıkıyorum. Evet gençler.
Bak. Koş git al.
Gold mu lan o? E almanı çok tercih etmem.
Abo canavar geliyor.
Vallahi bende donuk. Gelmiyor bende.
Bende de donuk. tynrix bende de donuk. Sen üstüne koşmuşsun.
Ben jumpscare yemek istemiyorum. Ben korkuyorum.
Jumpscare'ı bu arada en az on saat geri doğuyorsun ya.
Aa.
Ben de korkuyorum şimdi.
Bunda wall run yapamıyoruz ama bak. Wall run için şöyle şöyle yapmamız gerek.
Abo üstüme geliyor. Lan.
Bak böyle böyle yapınca oluyor.
Bu arada herkes de farklı.
Lan sen içine girdi.
Benimki donuk şu an.
İkinizin içine girdi. Kanka kaç. Kanka kaç.
Bizim işimiz mi?
Aa! Aa!
Kanka gelmiyor ki.
Abo geliyor. Geliyor.
Gelmiyor.
Aa!
Hepimiz de farklı. Hepimiz de farklı.
Aa!
<laughs> Tepkiye gel ya. Çok iyi.
Abo!
Şu tepki için bile oynarım bu arada. Ne güzel korkuyor. Şu nasıl yeniyor lan şöyle bu?
Bak.
Ee,
Kodu
Git.
Bu bak.
düzeltmesi lazım bu arada. Kod çok bug'lı.
Buralara ses efekti koyması gerek. Bir de şey.
Bence de.
Şuradan gidelim.
Oradan gittik. Orada ne var oğlum hep buraya?
Ama Kansu'nun kanalında için de gidelim.
Evet. Aynı yere çıkacağız.
Evet.
Bak niye ben önden çıkıyorum lan?
Kansu hep
Ne bileyim ben.
E, niye o zaman iki... Ha, Tynrix'in videosunda niye Tynrix öndeydi?
Önümden gidiyor işte.
<laughs> Bir şey olmaz, geç geç hadi.
Bu arada şurada bir bug var. Şurada bir yerde rainbow bir şeyler var.
Nerede?
Heh, aynı yere.
Jumpscare atıyor falan dedi sün, sün, sünnetçi. Bak şurada bir yerde şey var.
Beyler gelin.
Çatlak gibi bir şey var.
Gel gel Kansu.
HAXPIER abi oyun çok iyi.
Şurada hayatta elemanımızı takip edelim.
Şurada bir şey var. Rainbow.
Nerede?
Ha, bu ne? Kanka ben bunun içine girerim ya.
Jumpscare böyle. Kesin bunda bir kodlar bir şey var bu arada.
Haksi abi.
Bence bunu bilerek yaptı.
Çekelim bakayım. HAXPIER abi bu ne?
<laughs> Bilmem ne.
HAXPIER abi videomda bug bulduk. Bug'ı düzeltmemiz için bize adminlik vermen lazım.
Evet.
Hani lütfen.
<laughs> Of.
Biz bulduğumuz için bize adminlik vermen lazım artık. Yani vermezsen ayıp edersin.
Evet. Evet edersin gerçekten.
Bunda Valorant yapılıyor mu lan?
Ya çok ayıp.
Bu ne?
Ama HAXPIER abi ne dedi bak.
Kanka Valorant böyle.
Ha HAXPIER abi ne dedi? Videosunu çekersem bir şey veririm dedi. Ne de verir?
Ben de çektim lan bir video.
Finger painter işte.
<gasps> İnanamıyorum.
Dur lan ilk ben.
Ben artık bu, bu oyunun YouTuber'ı olacağım.
Tamam ilk sen hadi.
Ben de lan.
Şaka yaptım.
Hadi
Şaka yaptım.
Ben olurum.
Ben bütün
Aa canavar
korkanın çocuğu olmazmış.
şey
orada, canavar orada. Ben bir jumpscare yemeliyim acil.
Değil. De, aa bak canavarda mesela bir glitch var. Bizde gözükmüyor. Bize sabit duruyor. Sen de
Kanka şu an böyle böyle
Hayır hayır şey
hareket ediyor.
çarpık çarpık gidiyor.
hepimizde farklı canavar.
Lan nereye?
Oğlum.
Kanka oyundan atıyor mu?
Ben korkmaya başladım ya.
Mekanımı görmezler değil mi?
Gitmememiz lazım bence buraya.
Kanka eğer kesersen görmezler. Ben keseceğim mesela.
Evet burayı kesemezsin. E git hadi koş sen de.
Mekanın.
Hiçbir şey olmaz.
Bak bir dakika, ben buraları da çıkacağım ya. Burada ne var?
Burada hayır burada galiba şey şeyden saklanıyoruz canavardan.
Hmm.
Evet evet evet.
Bir nedeni olmalıdır mesela.
Öyledir.
Boş boşuna koyacak hali yok.
Evet. Ama canavar oraya da çıkıyor. Bir sıkıntı o.
Evet bu arada orada şey öldü. Sünnetçi öldü orada. Yanımdaydı bir anda öldü.
Evet ne yapıyoruz?
Gelmiyor.
Gelin şuraya bakmadığımız.
Ya hadi sendeyiz. Hadi video çekiyorsun. Hadi koş ya.
Koş.
Neyse ya.
Videoyu sen çekiyorsun. Bak ama bir jumpscare'da yersin videonun için herhalde.
Hayır ne yap biliyor musun? Hayır ne yap biliyor musun?
Ama eve görecekler ben ondan korkuyorum.
Ne yap biliyor musun? Jumpscare'in fotoğrafını koy. Hayır jumpscare'in fotoğrafını koy.
Görmezler.
Fotoğrafını bul bir yerden işte. Yapmayacaksan yani.
Ama yanımdan gelin ben korkarım.
Kanka ama jumpscare fotoğrafında ellerini salladığında böyle garip şeyler oluyor.
Yanıma gelin yanıma.
Hep, hep fark ettim değil mi? Ben yedim.
Yanıma gelin korkarım.
Tamam geldik. Bizde zaten donuk o.
Hadi.
Bizde bir şey yapmaz bize.
Ha büyük.
Gelin lan.
Gel ben gidiyorum hadi.
Hadi hadi.
Oğlum canavar yok.
Canavar donuk orada.
Yok bende yok şu an.
Bende de orada.
Yukarıdadır. Yukarıda o zaman benim.
Ya hadi kan. <laughs>
Lan canavarı bulmaya çalışıyoruz.
Tynrix.
Aman canavar bulun lan bana.
Bunda canavar farklı yerde.
Evet.
O zaman hadi e, HAXPIER'in kazalı arabasına gidelim.
Hadi elemana dua koyalım.
Haxpier'in
Kansu'ya dua. Ha o da olur, o da olur.
Aa bak oraya hiç gitmedik ha.
o da olabilir.
HAXPIER'in arabası.
HAXPIER'in arabası.
Haxpier'in arabasına gidiyoruz.
Kaza yapmış. HAXPIER'in dünyasına hoş geldin.
HAXPIER'in dünyasına hoş geldiniz.
Taktik yok bam bam oyun. Hayatta kalmak için ileriye.
Taktik maktik yok, bam bam oyun. Hayatta kalmak için.
Korkma sakın bu bir şov dünya.
Burada ne var? Aa, bak buraya çıkmadık sen. HAXPIER abi arabaya ne yaptın sorabilir miyim?
Kansucuğum sana bir hediyem var canım arkadaşım.
Diamond lan. Ki bak bunlar kesin para yapacaktı da daha eklememiş. HAXPIER'in arabası.
Evet evet.
Etes Potos kaza.
Araba.
Etes. <laughs>
Okay, gelin canavarı bulacağım.
Sen koş tamam mı?
Bak altın.
Bende diamond var. Bunlar bu arada hiçbir işe yaramıyor şu an.
Beyler.
Şu anlık ama.
Bowling topu gibi sürükleniyor.
Yakında yarar.
Gelin gelin. Gidiyoruz.
Geliyoruz koş.
HAXPIER'in dünyasına hoş geldiniz.
Yavaş gelmeyin.
Taktik maktik yok bam bam oyun. Hayatta kalmak için ileriye koşun. Korkma sakın bu bir şov dünyası.
Nereye oğlum?
Ben nereden bileyim gidiyor bu bir yere.
Anlatırım.
La gel.
Gençler şöyle şöyle yürüsenize bak.
Bu ne lan?
Yürüseniz öyle çok güzel.
Ay! Oha burada!
Ne oluyor?
Abi! Oyunum kastı ya. Heh. Evet ben geldim. Nasıl? Hayır arkadaşım çıkmış.
Bay bay dedi gitti.
Nerede diğerleri? Çıktı mı? Dur.
Çıktı ya.
Diğerleri nerede?
Jumpscare nasıl? Jumpscare çok bug'lı bu arada. Geri doğuyamıyorum.
Ya ben iki saattir gelemedim ki. Kanka.
Çıkıp girme yaptım.
Aha. Şimdi geldim. Kanka diğerleri nerede? T N R X V R falan.
Ne?
T N R X V R nerede?
Tiny V R çıktı çıktı dedim ben gidiyorum dedi bay bay dedi gitti.
Aa, o sen gel, senle bitiriş yapacağız.
Niye ne oldu ki? Video bitmedi mi?
Bitirişsiz olmaz adamım. O tamam, videomuz bu kadardı arkadaşlar. HAXPIER oyununu yüklemeyi unutmayın. Çok iyi bir oyun. O zaman bye bye. Bye bye.
Hoşçakalın.